Hepinize merhabalar. Ben Abdurrahman. Abdurrahman Bozdoğan. An itibariyle evli, iki çocuk babası bir Türkçe öğretmeniyim. YouTube en sevdiğim hobim. Hobim diyorum çünkü bir video ortaya çıkarmayı çok seviyorum. Bu kanalın yanında on beş tane daha farklı kanalım var. Ancak bu kanalın hikayesi biraz farklı. Ta iki bin on beş yılına gitmemiz lazım. Yani ilk YouTube kanalımı açtığım zamana. Aklımda ilk kanalı açtığımda video günlükler yani vloglar çekerim düşüncesi vardı. Ancak işin şu kısmı var. Benim video günlüklerimi kim neden izlesin? İzlenmeyecekse neden video çekeyim? Arayışlara başladım. Başka başka videolar çektim. Şu bu derken oyun videosu da çekmeye başladım. İlk başta Agario videolarım vardı sadece. Sonra Clash Royale oynamaya başladım. Videolar bir anda patladı ve bir gün bir videom yüz bin izlendi. Sonra iki yüz bin, ardından beş yüz bin. Aklımda hiç yokken yüz bin abonelere dayandı bir anda kanalım. Kanalımı hatırlarsınız. Adı Masum Öğretmen'di. iki bin on yedi yılına geldiğimde artık bu işi ileri seviyelere götürüp başka YouTuber'larla da videolar çekmeye başlamıştım. O içeriklerden bir tanesi de Yenik Pehlivan adında bir YouTube kanalı ile çekilmişti. Adı Ubeydullah. Benim gibi bir öğretmendi. Şimdi ne alakası var kardeşim deme, iki dakika sabret, videoyu izle. Çok alakası var. Video işbirliğinden sonra da Ubeydullah'la sohbetimiz devam etti. İyi insan dedim kendimce. Benim de kötü bir huyum var. İyi insan dediğim adamla muhabbeti kolay kolay koparmam. Çünkü biliyorsunuz çok azlar piyasada. iki bin yirmi iki yılına kadar beş yaşına gelmiş bir arkadaşlık oluştu haliyle. Ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum, o Rize'de yaşıyor. Ve bu yaz başında çok güzel bir teklif yaptı Ubeydullah bana. Dedi gel Karadeniz'e, hem gezeriz hem görmüş olursun hem de görüşmüş oluruz. Burada bir dipnot gireyim. on bir yıldır evliyim ve evliliğin başından beri Karadeniz'i gezelim diyen bir eşim var. Adı Safiye, Safiye Bozdoğan. Benim gibi o da Türkçe öğretmeni. Fakültede tanıştık. Mezun olur olmaz da evlendik. Henüz atanmamıştık. Neyse bu başka bir videonun konusu. Haydi bismillah dedik ve bin kırk bir kilometre sürecek yolculuğa çıktık. Samsun, Tekkeköy, Çarşamba, Terme, Ünye, Fatsa, Ordu, Piraziz, Bulancak, Espiye, Tirebolu, Görele, Eynesil, Vakfıkebir, Akçaabat, Trabzon, Sürmene, Of ve sonunda Ubeydullah'ın yaşadığı şehir İyidere.
Tabi bu Karadeniz yolculuğu da başka bir videonun konusu. Vardık Ubeydullah'ın ve eşi Meleğin evine. İlk defa böyle birini görür, biriyle tanışır gibi değildi. Böyle e, daha çok evlenip de evden ayrılıp uzağa taşınmış kardeşinin evine gider gibiydi. Burada yine bir araya gireyim. Ubeydullah Yenik Pehlivan YouTube kanalına video atmayı bırakmıştı ve zamanında bana vermişti. Ardından Kararsız Karga isminde başka bir kanal açmış, yine onu da ben devralmıştım. İkinci açtığı kanalın adından da anlaşılacağı üzere kararsız bir adam. Velhasıl Karadeniz gezimiz başladı. O yayla senin, bu yayla benim, gezmeye dolaşmaya başladık. Yine bir yayla yolculuğunda birbirimize meydan okuduk. Sıfırdan bir YouTube kanalı açacak ve birbirimizle kapışacaktık. Bu kapışma benim izlenme kaygısı uğruna vazgeçtiğim ilk YouTube projem doğrultusunda bir motivasyondu. Ona ise yine bana olan sorumluluk hissi gereği bir motivasyon oluşturuyordu. Yani şöyle diyebiliriz aslında, kararsız karga artık kararsız değildi. Bu kapışmaya dahil olmak istiyorsanız her iki kanalı da ziyaret edip tarafınızı seçebilirsiniz. Ubeydullah'ın kanalı aşağıda açıklamalarda mevcut. Peki gel gelelim ben bu kanalda neler paylaşacağım. Asıl mesele orası. Açık söylemek gerekirse kanal tamamıyla benim düşüncelerim, fikirlerim, duygularım, yaşadıklarım, aklımdakiler, umrumdakiler, yaptıklarım ve yapmam gerekenler üzerine olacak. Muhtemelen gün içerisinde yaşadıklarım ve uyumaya dikkat ettiğim kurallar üzerine olacak. Bununla alakalı da güzel bir video yapıp sonrasında gidişata yön vermek istiyorum. Kanalın ilk videosunu böylelikle bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın, esen kalın.